Sap tara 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 birliğe tara birliğe tara birliğe tara birliğe tara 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 büyümüşe vur büyümüşe vur büyümüşe vur büyümüşe vur. Bas kılıç tur attım. Sen dön vur sen dön vur patladılar vur.
Aldım
Sap burada vur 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 vur. İçte kalan diğerine birliğe dön. Malisli vur vur vur. İçte kalan D B Price'te vur. D B Price D B Price'te. D B Price'te vur D B Price'te vur. Tekli atak kırma atıyorum ben. Vur at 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 devam et.
Yere vuracak ayıp.
Soldaki eşeğe vur. Şuna vur şuna vur şuna vur. Sap attım çıkma çıkma çıkma. Bas kılıç dön tur attım.
Skip.
Sıra sende. Koş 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 koş.
Aldım
C C'sine vur. C C'sine yapış yapış C C'sine yapış C C'sine yapış.
Geri çıkma.
Aldım Aldım
Yapış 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 sana bak. Yapış şuna.
Kanka tek vuruyorum hadi.
Git birliğe vur.
Çıkma geri.
Git şu birliğe vur. En soldaki D B'sine dön. Dön D B'sine. Bas kılıçımdan tor attım. Vur yere patladılar vur. Dön diğer birliğe dön. Diğer birliğe dön. Malisli vur. Vur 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 vur.
Aldım
Vur.
Kör.
Geri gel. Geri gel. Desin meçte hazır. At çık. At çakal. At çakal. Kafasını tara. At.
Kanka sen ne yapıyorsun orada ya?
At. At birliğe vur. At birliğe vur. Çek beni kanka.
Aldım
Aşkın kazanması için ayrı gitme. Bir kuru gözyaşı için ayrı gitme. Saçının tanesi bile güneşten parlar. Beni karanlığa itme. Hiç günah işledin mi? Çözümü denedin mi? Suçumu kabul ettim, darısı başıma. Adını yazacaklar, bizi ayıracaklar, kuyumu kazacaklar, darısı başına. Söyle düşmanlara uslu olsunlar, bana vuracağına güçlü olsunlar. Töreyi kabul edip suçlu olsunlar, kaderim ellerinde. Aşkın kazanması için ayrı gitme. Bir kuru gözyaşı için ayrı gitme. Saçının tanesi bile güneşten parlar. Beni karanlığa itme.
Koş. Bas kılıç tor attım. Vur yere desin ben de hazır. At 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 at. Gel. Kafamı tara. Gel kafamı tara.
Buradalar.
Gel kafamı tara. Birliğe vur kardeşim hadi.
Birliğe devam et. Birliğe devam et.
Birliğe gel. Nesine tek, nesine tek.
Küpedim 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 küp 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 küp.
Büyümüşe dön, büyümüşe dön, büyümüşe dön. Nesin ben de hazır.
C C küp.
At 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 at. Birliğe koş. At birliğe koş, at birliğe koş, birliğe koş.
C C küp bu arada.
Sadece birliğe koş. Birliğe koş, biliyorum. Birliğe koş, birliğe koş, birliğe koş, birliğe koş. Koş sadece
Kör fakir.
Dayım beni al.
birliğe koş.
Eko vur yere. Eko vur.
Milenyum kalan, milenyum kalan, milenyum kalan. Kalal kanka, kalal kanka. Kalal, kalal patlayacağız. Kalal götümüzü sikiyorlar.
Düştü düştü magesi düştü.
D B'sine dön, D B'sine dön, D B'sine dön.
Aldım kürü.
Büyümüş, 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 büyümüş. Bir tek, bir tek.
Çek. Milenyum ben. Çek beni Milenyum.
Milyon çek, saplılar çek, saplılar çek, saplılar çek.
Ben de oynuyorum.
Fullledim, çek, adamı çek, adamı çek, adamı çek. Kürat, tor attım kafasına vur yere. Vur, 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 vur. Desin ben de hazır.
Peki.
At, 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 birliğe vur. At birliğe vur, at birliğe vur, at birliğe vur, at birliğe vur, at birliğe vur. Birliğe, birliğe, birliğe gir. Birliğe gir. Milyon tek.
Milenyum'a.
Desin, vur birliğe, kafasına hazır ol, kafasına hazır ol. Tor attım. Vur yere, vur, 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 vur.
Aldım kaptan.
Desin ben de hazır.
Nesine.
At, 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 birliğe koş. At birliğe koş, at birliğe koş, birliğe koş, birliğe koş, birliğe koş. Birliğe koş. Çıkma, çıkma. C C'sine dön, C C'sine dön, C C'sine dön.
Kürama. Aldım onu.
Sağda bak, sağda kür atıyor. Sağda kür atıyor. Bir banka tek çıkma.
Kapta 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 kapta.
Bir banka tek. Dön büyümüşe, birliğe dön, birliğe dön, birliğe geri dön, birliğe geri dön, birliğe geri dön, fullledim, birliğe geri dön, fullledim.
Çekme kanka beni.
Bas kılıç şimdi dön, tor attım. Sıra sende. Vur yere.
Tekrar küp, tekrar küp.
Desin meşte at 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 çık, at çık, at çık, at çık, at çık.
Gelecek. Gelecek.
Atamıyorum.
Çık, at çık, at çık.
Nerede lan bu?
İçine vur, kafana vur, hadi kafana vur.
At çık, kafasını tara, kafasını tara, çıkma. Kafasını tara, fullledim. Açılınca söyle kanka bana.
Tamam.
Kitim haberin olsun. M C bir daha hazır.
üç saniye, iki, bir.
Desat, M C desat, M C desat, birliğe vur, M C desat, birliğe vur. Çabuk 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 birliğe vur.
Çek beni.
Birliğe vur.
Milenyum çek beni.
Bas kılıç dön, tor attım. Vur yere yıkıldılar. Vur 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 vur. Saplattım. Vur.
Aldım onu.
Gelecek hocası.
Vur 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 vur. Birliği tek. Tara orayı tara. İçinde kalanı kes.
Kanka çekme beni.
İçinde kalanı çek. Kanka warrior çekme.
Tara, içini tara.
Body block at. Bak. Bilivonka tek, Bilivonka tek. Tek bu adam vurmasın bak. Fullledim, tar orayı. Tara tara. Açılınca söyle bana kanka. Saplattım çıkma.
iki saniye, bir saniye.
Saplattım tor geliyor. Tamam tor geliyor,
Dur bir dur.
Çek beni, çek beni, çek beni.
saplılar. otuz altmış çek. Biri gelmez kür at. Tor attım. Vur yere. Vur vur. Dönsen vur. Dönsen vur. Fullledim. Dönsen vur.
Bak.
Kanka yıkılmamamız lazım ama.
Kür gelmedi.
Bilivonka tek.
Mavi kol, kol bas, bassana kanka.
bin dokuz yüz yirmi. bin dokuz yüz yirmi.
Mavi kol dur
Desin işte at iç içe kal, at içe kal, at içe kal, at içe kal, at içe kal, tona düşme, at içe kal, sap, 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 tara burayı, tara, tara, tara,
Evet.
Ömer holy bas.
tara. Birliğe devam et, birliğe devam et, birliğe devam et.
Aldım onu.
Nesine tek, nesine tek. Güzel kız kanka. Tara orayı, tara, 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 çıkma, çıkma.
Aynı mı sence?
Kanka kökten oynatman lazım.
Sap, sap.
Kalp yok mu
Bekle, bekle. Şimdi tor attım. Vur yere, vur, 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 vur. Blink var mı kanka?
Var var.
M C blink atacaksın, hazır ol. Git tara, git tara, çıkma, git tara, çıkma, git tara, çıkma, git tara, çıkma. Git tara, desi bak. B C blink atacaksın, hazır ol. Birliğe, birliğe, birliğe blink atacaksın, hazır ol, hazır ol, birliğe.
Sağda mı
En sağda M C, bak en sağda desin meşte hazır bizim. At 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 at. At git, at git, at git.
seksene, seksen
Güzel seksen kanka da kör geliyor.
Kör çok aşağıda.
Oldu. Tamam kanka adam ton attı, dön tara.
Tamam milenyumu koru, milenyumu koru. En önden gelen Shelby'ye vur.
Dön tara, dön tara, birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur.
Düştü düştü düştü.
Biz küçümüşe, küçümüşe, küçümüşe dön, küçümüşe dön, küçümüşe dön. Süper Malisli.
Kanka sen o linkini ya.
Bak küre duramıyor ki, süper Malisli.
Maalesef.
Desin, desin, desin bizim meşte at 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 vur Ekol.
Milenyum hazır.
Vur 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 vur. Vur yıkılacak hepsi, vur vur. Kanka tekin de geldi, tekin de geldi. Kürünü at artık adamın. bin dokuz yüz yirmi des, desin ben de hazır.
Varıyor tara, varıyor tara.
At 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 birliğe koş. At birliğe koş, at birliğe koş.
Şimdi dönüyor.
Kör geldi ki. Birliğe koş. Akıl dedim. Milenyum tek desin.
Ölecek, ölecek, ölecek.
Milenyum'da dolar dolması hazır. At. Desin Milenyum'da at. Direkt at, direkt at. Kanka bizi çekmeniz lazım, seni çekmemiz lazım. Bas kılıç bak. Sapattım bekle, sapattım bekle. Kür gelsin. Tor attım. Vur yere, vur yere, vur yere. Desin ben de hazır.
Bendeler oynat, oynat bendeler.
Desin C C, desin C C de hazır. At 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 at. Tamam iptal iptal. Küçülmüşe dönsene kanka. Küçülmüşe dön, fulledim.
Kör.
Küçülmüşe, küçülmüşe dön. Güzel kör. Küçülmüşe vur. Büyümüşe, büyümüşe dön, büyümüşe dön, Büyümüşe dön debe malisi.
İçinde kaldı, içinde kaldı, içinde kaldı.
Büyümüşe dön debe malisi. Desin bende hazır. At koş, at koş, at koş, tor attım. Buraya koy eline. Vur, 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 vur. Vur hemen büyümüşe döndün. Büyümüşe döndün. Malisi. Dön, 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 dön. Full Toplan. Vur.
Magi'ye koşuyorum.
Dön büyümüşe şimdi. Dön büyümüşe. Desin, desin bir von kadar hazır. At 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 at. Mece vur. At mece vur. At mece vur. At mece vur. Tor attım kafasına hazır. Şimdi vur yere. Vur, vur, vur. Vurma. Gel. Güzel des. Fulledim kanka bir kal alsana.
Blink, blink attı.
Kal al. Kalal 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 kalal. An koyayım ya. Res.
Kraken at, Kraken'e def at, Kraken'e def at, büyü.
Kanka taşım yok. Kanka taşım yok. Kal. Sap.
Taşım vardı ya.
Tara tara tara. Bas beş tor attım. Vur yere vur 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 vur. Tamam vur vur vur. Düzden vur. Düzden vur. Düzden vur. Düzden vur büyümüşe dön. Düzden vur büyümüşe dön. Büyümüşe dön.
Gapta, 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 içini tara.
T P plan. T P plan dön. T P plan dön. T P plan dön. Sonra desin noise'e dön. Sonra desin noise'e dön. Attır. Attır artık. Attır artık. Fulledim kürünü at.
Düştü, düştü, koş, koş, koş de.
Ahmet.
Defler Willy Wonka'da hazır.
Tam büyümüşe dön. Büyümüşe dön. Desin Billy Wonka da hazır.
At, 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 at.
At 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 at. Vur Eko. Vur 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 vur. Yıkılacak. Vur vur vur. Büyümüşe dön sonra. Büyümüşe dön. Büyümüşe dön. Debator. Büyümüşe dön. Debator.
Tamam, içini, içini, bak, arkanda, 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 arkanda.
Debator. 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 Debator.
Düştü, hadi, hadi.
Debator. Vur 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 vur.
Düştü.
Sevişmeden uyumayalım, anlaşmadan ölmeyelim. İster kırılıp dökülelim, ister yok olup dirilelim. Sevişmeden uyumayalım, anlaşmadan.